Merhaba arkadaşlar, yedi Şubat Çarşamba iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik kasa kupon için farklı oran maçı ekleyebilir. Spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat on dokuz kırk beş Türkiye Kupası Gaziantep Fenerbahçe maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Gaziantep oynadığı en son karşılaşmada Kayserispor'la bir bir berabere kalıp Galatasaray iki bir yenilmişti. Konyaspor'la bir bir, Sivasspor'la iki iki berabere kalmış. Bodrumspor'u bir sıfır mağlup etmişti. Fenerbahçe'nin form durumuna baktığımızda Antalyaspor iki sıfır, Ankaragücü iki bir, Başakşehir'i bir sıfır yenip Samsunspor'la bir bir berabere kalmıştı. Adanaspor ise altı sıfır mağlup etmişti Fenerbahçe. Gaziantep'le Fenerbahçe arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim Fenerbahçe tur atlar. Saat on sekiz Portekiz Kupası Santa Clara Porto maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Santa Clara oynadığı en son karşılaşmada Vilaverdense ile bir bir berabere kalmış. Lakes iki sıfır, Torrense'yi iki bir, Leira'yı bir sıfır, National iki birlik skorlarla mağlup etmişti. Porto'nun form durumuna baktığımızda Rio Ave ile golsüz berabere kalmış. Farense'yi üç bir, Moreirense'yi beş sıfır, Braga'yı iki sıfır, Estoril'i ise dört sıfır mağlup etmişti Porto. Santa Clara ile Porto arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim Porto tur atlar. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni
futbol ve bahis günlük iddaa sağlam taktikleri
yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça